Bu şiirimi haksızlık ve iftiraya uğrayarak işinden, aşından ve itibarından ayrılan bütün K H K'lılara ithaf ediyorum. Elbet bir gün güneş doğar. Elbet bir gün güneş doğar, şafak karanlığı boğar. Vakti gelen çiçek açar, aydınlık bir gelecekte. Zalimlerin sonu hüsran, sen dik dur, Rabbine yaslan. Günahlarla olma pişman, mutlak vuslat gelecekte. İsyan etme kaderine, Mevla derman kederine. Günahların ederine, pişmanlık var gelecekte.